Nasıl ormanlık bir alanda bir kış günü ateş yakarsanız ve et pişirirseniz, o kokuyu çok uzaklardan bile orman halkı, ormanda yaşayan varlıklar hissedip kokunun çevresine yaklaşmaya çalışırlarsa veya bir çölde taze, yeni parçalanmış bir mahluka neredeyse anında gökyüzünde uçan kuşlar binlerce kilometre öteden görüp gelebiliyorlarsa, bazı insanların da farklı algı, farklı salgıları, farklı beyin dalgaları ve frekansları olabilir. Bu aslında sıra dışı olan insanlar varlıklar aleminde cinler ismini verdiğimiz varlıklarla temas kurarlar. Fakat fakat kurulan temas, fakat temas kurduklarının farkında olmayabilirler. Bu durum, yani hiçbir özel gayret göstermeden cinler alemiyle kurulan temas çok ilginç bir konudur. Ve gerek erkek gerekse kadın dışarıda bir gücün kendisini etkilediğini hisseder fakat bunu ikinci şahıslara anlatamaz. Çünkü kendisine insanlar tarafından küçümseyici ve aşağılayıcı sözler söylenmesinden korkar ve üzülür. Ben bu tarz insanların hayal kurduklarını, genetik rahatsızlıklarının olduğuna veya vücut kimyalarındaki eksikliklerden dolayı beyinlerinin onlara akıl oyunu oynadığına inanmıyorum. Yalnız burayı özellikle vurgulamak istiyorum. Bu tarz cinlerle temasa maruz kalan insanlar, kişiler milyonda değil, on milyonda bir kişidir. <clears throat> Bu tarz insanların iyi dinlenmesi, iyi analiz edilmesi taraftarıyım. Tabii öncelikle ve muhakkak konunun uzman olan hekim veya hekimler tarafından görülmesi ve gerekli tetkiklerin yapılması gerekmektedir. Ama unutmayalım, tahrif edilmiş Tevrat ve İncil'de kainatın Allah katındaki tek din İslam'da cin bahsi vardır. Bu konuyla ilgili Kur'an-ı Kerim'de bir de sure bulunmaktadır. Başınıza veya değer verdiklerinizin başına buna benzer bir hal geldiğine inanıyorsanız, önce en yakın camideki diyanet görevlilerine müracaat ediniz. Tıptan uzaklaşmayınız. Mümkünse ilçe veya il müftülüklerine durumu anlatınız. Sizi dinleyen gayet bilgili ve kültürlü erkek ve hanım diyanet görevlileriyle karşı, karşılaşacaksınız. Yine Diyanet İşler, Diyanet İşleri'nin yirmi dört saat açık telefon hatlarını ararsanız sizlere ellerinden gelen yardımı yapmaya çalışacaklardır. Ayrıca Sağlık Bakanlığı'nın psikolojik danışma hattını da arayarak danışmanlık hizmeti alabilirsiniz.
Kainatın en mükemmel ve en son ilahi vahiy kitabı Kur'an-ı Kerim okursanız huzur bulursunuz. Böyle durumlarda cin musallat olan kişiye abdest aldırınız. Çünkü şeytan ateştendir ve ateşi ancak su söndürür. Sonra Muavvizeteyn surelerini okuyunuz veya okutturunuz. Akabinde ehl-i sünnet alimlerine ulaşmaya çalışınız. En doğru yolu onlar gösterir. Bakmayın siz materyalistlerin, entellerin, dantellerin sözlerine. Onlar insanların yüzüne karşı atıp tutarlar. Sonra dua peşinde gizli gizli dere tepe dolaşırlar. Sıradan herhangi bir insan olan bu kardeşiniz, eğer çözemediğiniz bir durum olursa elimden geldiği kadar sizi dinlerim ve tecrübelerimi paylaşmaya çalışırım. Unutmayalım, Kur'an-ı Kerim şifadır, dünya hayatı fanidir, kurtuluş İslam'dadır.